Hepinize merhabalar. Ben Emir. Bugün gün sizlerle birlikte ben PowerPoint'ta ilk defa video çekeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Yani böyle güncelleme falan filan bakmıyorum ya. En son son hmm, on dokuz dokuz kırk iki güncellemesi gelmişti. Bir de varla ha, gelmişti. Bu güncelleme ben zaten video dışında bakmıştım. Hı, gel. Çok güzel bir güncellemeydi. Miydi tabii ki. Ve neden bu karakteri seçtiğimi size daha sonradan anlatacağım yani. Şimdi ben bu YouTube kanala yani abone olursanız çok iyi olur yani. Abone olursanız benim için bir destek sağlamış olursunuz. Bir de bildirimleri de açarsanız diğer videolardan fark yani ilk, ilk siz haberdar olursunuz. Ve ilk haberdar olan siz olursunuz. Ve, ve sonradansa o ne lan? O ne lan? Dur bekle. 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 De, şu anda da, da ben senin gelecekteki halinim. Eğer bu zaman kanalı açarsan sen büyük bir ilgi alacaksın. İyi ki, iyi ki söylemişsin ha gelecekteki Emir. Emir valla. Ben de iki bin yirmi iki Emir. Ha. Heh. İsmini duydum. Valla sen ne yapıyorsun? Neredesin? Valla. Gelecekte yemin ediyorum iki bin yirmi dörtte de yani iki bin yirmi üçte de ben bu hale geldim. iki bin yirmi dörtte ise otuz iki abone oldum işte. De yani. Hmm, yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi üç. Oha, o kadar olmuş mu ya? Ha valla. Ama eğer bu zaman kurursan sen belki de büyük bir ilgi alacak. Alacaksındır belki. Hmm, mantıklı. Tamam, ben o zaman açayım diyorum. Tamam, sen aç. Çok büyük bir izleme alacaksın. Özellikle eğer güzel videolar yaparsan çok güzel olur.
Dur tamam. Tamam. Görüşürüz gelecekteki yemek. Görüşürüz. Piu. Oğlum adam ışınlanmayı mı bulmuş ya? Hı, herhalde bu uzayda falan olabilir ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da eğer like alıp abone olursanız siz beni çok fazla mutlu etmiş olursunuz. Ve bir de zil tuşunu açmayı da unutmayınız. Hadi size, size görüşürüz. <laughs>